Geleneksel çocuk oyunları şenliğimizi eğlenceli bir şekilde tamamladık. Peki e-okul sistemine merkezi etkinlik olarak nasıl gireceğiz? Onun hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Geleneksel çocuk oyunları şenliği e-okul sistemine işlenmediği için okul etkinliği olarak girmiştik. Bu videomuzda ise merkezi etkinlik olarak nasıl girilir ona bakacağız. Öğretmen şifremizle e-okul sistemine giriş yaptıktan sonra sol tarafta bulunan ilkokul ortaokul kurum işlemleri başlığına tıklıyoruz. Açılan sayfada sosyal etkinlikler, sosyal etkinlik girişi kısmına tıklıyoruz. Etkinlikler kısmından merkezi etkinlikleri seçip listele sekmesine tıklıyoruz. Etkinliklerin en altında bulunan geleneksel çocuk oyunları şenliğine tıklıyoruz. İlgili bilgiler otomatik olarak geliyor. Etkinliği düzenleyen öğretmenimiz kendi ismini buradan bulup yanındaki kutucuğa tik atacak. Daha sonra sınıf ve şubesini seçecek ve listele diyecek. Temsil düzeyi okul içi, etkinlik düzeyi de katılım olarak seçilebilir. Daha sonra kaydet sekmesine tıklayarak merkezi etkinlik girişini tamamlamış olacak. Bu işlemi okulumuzdaki geleneksel çocuk oyunlarına katılan tüm öğretmenlerimiz yapması gerekiyor. Daha sonra okul yöneticilerimiz tarafından sosyal etkinlikler başlığı adı altındaki sosyal etkinlik tamamlama kısmından tamamlamamız gerekiyor. Etkinlikleri merkezi etkinlikler olarak seçiyoruz. Listele sekmesine tıklıyoruz. Sayfanın en altında bulunan geleneksel çocuk oyunları şenliğine tıklıyoruz. Etkinliğe katılan öğretmenlerimizin karşısına tik atıyoruz ve kaydet sekmesine tıklayarak işlemimizi tamamlıyoruz. Bu videomda kısaca sosyal etkinlikler modülündeki merkezi etkinlikler e-okul sistemine nasıl işlenir onun hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Eğitimle ve eğlenceyle kalın. Hoşça kalın.